Evet, bakalım ilk kim gelecek? İlk gelene büyük ödül. <laughs> Sen niye yoksun? Ha, geldi. Yes. Fatih geldi, Gülen abla geldi. Merhaba. Anneler geldi, Nail Hanım geldi. Dilek geldi. Merhaba Dilek abla. Herkese selam. Herkesin keyfi yerinde mi? Anneler günü.
Merhaba herkese.
Yarın anneler günü. Size güzel şeyler hazırladık. Sürpriz var, sürpriz. Çok ama çok uzaklara. Kaç kilometre buradan Gülen abla? Arzucuğum, biz diyoruz şu an sen şey yap istersen. Ne yapıyorsun? Ah, Cicane de gelmiş bu sefer. Mükemmel.
Merhaba Cici anne.
Merhaba diyorlar.
Herkese merhaba.
Dur bir dakika.
Ya kaç kere diyeceğim?
Konuşun bakalım, duyuyorlar şimdi sizi.
Merhaba herkese. Merhaba.
Dur ben de geleceğim.
Kalp.
Evet, birkaç şarkıda bana eşlik edecek Cem bu gece. Let's Google. Aynen, bence de. Peki.
Ben ayakta
Ses nasıl? Güzel mi? Biraz şey geldi mi? 5000 mile'ı kilometre cinsinden alabilir miyiz? <laughs> Devrimcim merhaba, hoş geldin. 8, 10.000 diyelim biz ona. 10.000 kilometreye gideceğiz. Harika. Tamamdır. Pekala. Geliyor mu her şeyin sesi? Cem bir tıs tıs yap bakalım. Yayına gidiyor mu ses? Tamamdır. Güzel mi? Ses boğuk değil, güzel. Harika. Pekala. Nasıl da geçmişti bütün bir yaz. Başımda kavak yelleri esen o yaş. Sense hanım eli kadar beyaz. Çalmıştınız kalbimi bilmeden biraz. Na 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 na. Na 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 na. Nasıl da koşuşurduk bahçelerde, şarkı söylerdik mehtaplı gecelerde. Sen bana, ben sana komşu evlerde, kök sarmaşıklar gibi sarıldık o yaz. Sen bana, ben sana komşu evlerde, kök sarmaşıklar gibi sarıldık o yaz. Na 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 na. Na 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 na. Elime değerdi safça elin, benimse arardı seni gözlerin. Öpüşürken korkusu bir şeylerin, aşkımıza ilk hüznü getirdi biraz. Öpüşürken korkusu bir şeylerin, aşkımıza ilk hüznü getirdi biraz. Na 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 na. Na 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 na. Çocuk kalbimize doğan gamla, oturup ağlamıştık sessiz çardakta. Çaresiz erken inen akşamlar, veda edip ayrıldık biterken o yaz. Sen bana, ben sana komşu evlerde, kök sarmaşıklar gibi sarıldık o yaz. Sense hanım eli kadar beyaz, veda edip ayrıldık biterken o yaz. Çaresiz erken inen akşamlar, veda edip ayrıldık biterken o yaz. Na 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 na. Na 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 na. Nasıldı ses bilmiyorum. Güzel geliyor mu? Temiz mi, net mi? Boğukluk var mı? Yok değil mi? Geçen sefer çünkü son şarkıda ses biraz kötü gelmiş de burada çıktığı gibi duyulmamış. Evet. Herkes nasıl? Keyifler nasıl?
Güzel. Tamam. Tertemiz, tamamdır. Süper. Selam. Böyle gidince sesim gelmiyor. <laughs> Yüz görünmüyor. Peki bakalım, hadi. Şimdi sıradaki şarkı. Bu şarkıyı annemler onların ne diyeyim yani çocukluk dönemleri diyeyim şimdi, gençlik <laughs> dönemleri demeyeyim. Çocukluk dönemlerinde çok sevdikleri bir şarkıcı varmış. Adı İlhan İrem'miş. Onun bir şarkısını hazırladık beraber. Bakalım beğenecek misiniz? Her sevincin, her kederin, en ölümsüz sevgilerin, sonsuz denen göklerin, her şeyin bir sonu varsa. Cem hadi. Ayrılıkların da sonu var. Bir gün çıkıp geleceksin. İçimde bir ümit var. Yeniden seveceksin. Yıllar var ki ben böyle bekliyorum özleminle. Anılarım, umutlarım kaldı bende. Anlasana, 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 anlasana. Biraz daha gerçekleri anlasana. Senden ayrı günlerimi sana nasıl anlatsam ki? Mevsimler çiçekler gibi Yarım kaldım inan ki, sensizliğin acısını sen nereden bileceksin? Sen hiç sensiz kalmadın ki, mevsimleri saymadın ki. Yıllar var ki ben böyle bekliyorum özlemimle. Anılarım, umutlarım kaldı bende. Anlasana, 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 anlasana. Birazcık da gerçekleri anlasana. Peki.